Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Guys oynuyoruz arkadaşlar.
Stumble Guys oynuyoruz.
Eğlenceli bir oyun. E, Fall Guys'ı bilenler varsa ona benziyor. Ben Elif'i davet ettim arkadaşlar.
Aynen öyle. Hemen kabul ediyorum.
F altı ile partiye katılıyor yazdı. Şimdi oynaya başlıyoruz.
Hazır verelim.
Hemen hızlıca bir oyuna girelim.
Arkadaşlar, ee,
Arkadaşlar ben itfaiye adamım bu arada. Benim e, şeyim var.
ben de bu kızım, şu kız, şu kız, şu kız. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı şu an unutmuyorsunuz ve ve
Ne yapıyorsunuz? Trink.
trong yapıyoruz arkadaşlar. Trink trinkti pardon. Ee, yani bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok hızlı geçiyor. Gözüm kör oldu.
Aa, dur artık.
Çık artık. Heh. Ya arkadaşlar çok kötü bu harita ya.
Yusuf ilk başta elenme ama zor bir haritaymış.
on altı kişidir ki.
Arkadaşlar mister Beast'in sponsoruydu herhalde bu oyun. Çok oynanan bir oyun herhalde.
Yok o Fall Guys.
Fall Guys mıydı?
İstanbul Guys daha çok oynanıyor da Fall Guys bayağı biliniyor.
İstanbul Guys'ı
Arkadaşlar bu arada oyunun ismi Sta-, Stumble Guys yani şey olarak, yazış olarak. Ama ben e, İstanbul Guys diyorum. İstanbul Guys.
İstanbul mu?
İstanbul evet.
Yes.
İstanbul Guys.
Düşmedim.
Aa arkadaşlar ben sanırım geçemeyeceğim ya.
Yusuf sen çok geridesin. Ben bitirdim.
Ben daha baştayım arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci olacağım. Bir saniye. Ya şurada dursanıza. Şurada durun.
Arkadaşlar ben baştayım bu arada, söylemedim de.
Allah kahretmesin. Hoppa. Yeah.
İşte bu. Ah.
<gasps> Yusuf çok geridesin dostum. Yusuf'a bakın arkadaşlar, çok geride.
Beni izliyor musun?
Evet izliyoruz.
Son yere geldim
Hadi Yusuf hızlı. Evet oradan kaynak yap hemen.
Ya abi şurayı yükseltin.
Git git git. Hızlı hızlı. Yes.
Geçtim.
Evet Yusuf da kazanıyor.
Hırırı. Arkadaşlar bu arada ee, içerikleri ve bildiğiniz oyunlar varsa bize yazın. İşte Roblox'ta içerikler, böyle Roblox'ta bildiğiniz gibi bir sürü oyun var.
Aynen öyle. Şu oyunu istiyoruz.
İşte çekmemiz için öneri verebilirsiniz veya bildiğiniz güzel oyunlardan
Tur sona erdi.
Roblox dışında. Arkadaşlar otuz bir, otuz bir kişiydik.
Evet Yusuf'la biz en sağdayız.
Şu an on altı kişi kaldık.
Evet ikimiz yan yanaydık Yusuf'la.
İkimiz yan yana.
Hadi dur bakalım.
Ya arkadaşlar bu harita çok kötü.
Oo, of. Bu çok zor. İyi de zor ya.
İyi, güzel harita ama zor arkadaşlar.
sekiz kişi.
Arkadaşlar biz Elif'le hep yan yana doğuyoruz, çözemedim.
Arkadaş olduğumuzdan büyük ihtimalle öyle.
Yo. Arkadaş olduğumuzdan değil, ben bırakırım.
Sen in hemen aşağı.
Ya abi.
Arkadaşlar şu an
Sanırım bunda hak kazanamayacağım.
ben kazanmayı ümit ediyorum şu an.
Arkadaşlar ben bunun neyine gıcık oluyorum?
Ya hayır.
Aşağı kata düştüm. Aa, en aşağı kata düştüm.
Allah kahretmesin. Ben de.
En aşağı kat.
Ben de.
Sonuncu kat.
Ben de diyorum.
<laughs>
Neyse böyle daha hızlı sanki ama neyse.
Arkadaşlar bu arada üst, üst katta olmak daha iyi.
Hayır, alt katta olmak daha iyi. Ben bitirdim. Hadi. Şöyle bir şu hareketimizi atıp giriyorum.
Arkadaşlar üç kişi bitirmiş ya. Ben yandım bence.
Yusuf sen girdin. Koş koş. O son iki kişi. Yusuf git. Aa! Yusuf.
Arkadaşlar.
Yusuf daha hızlı olsaydı girerdi ya.
Aa.
Yusuf gidiyor ve gitti.
Aa,
Yusuf bizi izlesin.
izliyorum.
Biz o sırada oynayalım. Arkadaşlar bu final.
Arkadaşlar B ile ayrılabiliyorum.
Bu final turu. Arkadaşlar hemen beğendiniz mi şu an?
Hayır bu final final turu değil.
Final.
Hayır değil. Bir tane daha var bak.
Aa.
Bir tane daha var.
Hayır yok.
Hayır bir tane daha var, iddiasına gir.
Ya oğlum şu an sekiz kişi.
İddiasına girelim.
Girelim.
on lirasına.
on lirasına girdik.
Aa, o gözler patlıyor bu arada.
Ne diyorsun? Yemin et.
Köpek balıkları. Arkadaşlar aş-, denize inerseniz bu arada köpek balıkları yiyor.
Sona kalmaya çalışıyorum. Ne diyorsun?
Ay patlayacak şu yanındaki.
Allah! Allah!
Oo, bombanın gücüyle uçtu. Variller de patlıyor bu arada. Allah, köpek balığı ne?
Bunun yüzünden elendi Yusuf arkadaşlar. Hemen şöyle bir üzgünlük işareti.
Arkadaşlar diplerinde köpek balığı. Ya bu patlayacak.
Allah! Ama her iki taraftan da sınanıyoruz.
Arkadaşlar patlayacak herif yanındaki.
Allah!
Hey, arkadaşlar köpek balığına değerse bu arada ölüyor direkt. O şeyde.
Hadi ölün.
Ay.
Allah. Ya niye niye? <gasps> Şu an öyle bir çaresizim ki arkadaşlar. Yusuf izliyor bu arada. Şuraya gitmek istiyorum. Burası beni çok güvenli hissettiriyor. Arkadaşlar birinciyim. İşte bu kadar. Sizin için birinci oldum. Hemen abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuza giriyoruz. Hadi bakalım. Ödüller hemen hazır veriyoruz. Yusuf da gelsin. Yusuf giriyor oyuna şu an.
Yusuf hazır ver. Ben hazır vermemişim. Sorry. Arkadaşlar hazır verdik. Girmemiz lazım şu an. Hadi bakalım. Aa, girilmiyor. Ha, şuradan oyna haritayı.
Arkadaşlar ee, gördün mü, bir tur daha oynadınız.
Ne? Hayır, oynamadık.
Ondan sonra bir ben
Ben kazandım.
arkadaşlar yoruma yazın. Yazan bir kişi kalması gerekiyordu. Ben de
Evet, o da bendim işte. Ben kazandım.
hayır yani arkadaşlar yedi kişi ölüyordu. Sonra bir tane kalıyordu. Bir tane kişi parkurda yarışıyordu.
Evet. Hayır.
O çıkmamış.
Ben sona kaldım ve kazandım. Ah.
Arkadaşlar baştan başladık.
Burayı tekrar oynamıştık ama ya.
Evet arkadaşlar on altılıkta hep bunlar geliyor ya.
Sizin şansınız arkadaşlar aynı harita çıktı ya.
Arkadaşlar daha güzel daha güzel haritalar olduğuna kesinlikle eminim.
Birincilik yolunda ilerliyorum.
Silka. Silka kimsin lan?
Sen önüme niye geçiyorsun dostum?
Silka!
Benim ne suçum var?
Silk!
Allahu
Abi Silka, Silka yüzünden düştü.
Ekber. Allah! Arkadaşlar bence iyi kurtuluyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Ah be. Arkadaşlar geçemeyeceğim.
Allahu Ekber diyorum.
Ah. Ah.
Allah! Ben ben bitirdim. Yusuf'u izliyoruz hemen.
Arkadaşlar ben geçemem. Çok az kaldı.
Koş koş. Yetişemedim. Orada kal. Aynen öyle. Koş koş koş. Helal.
Yetişiyorum.
Yusuf da geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ucuna yetişti. Arkadaşlar şunlarla değiştirebilirim.
Bu ne dostum, arada kaldı.
Ne?
Bir tane adam şu blokların arasında kaldı. Falit.
Arkadaşlar Dropper diye bir adam arada kalıyor.
Gittim kendime bir saat aldım, saate geldim.
Bilerek arkadaşlar bir tane adam var, bilerek sabote ediyor. Kimseye geçirtmiyor şu aşağı batan yerlerden. Şey gibi olan, böyle domino taşı gibi olan var ya.
Domino taşı.
Ya şu işte takravalli gibi olan. Bak Aki.
Aa.
Havada kaldı oğlum Aki. Bak şurada. Arkadaşlar ölüyorlar şimdi aşağı.
Yusuf'la ben en sağdayız arkadaşlar.
E, en en sağ mı? Sağ üst köşedeyiz.
En arka tarafta. Sağ taraf.
Şu ekran var ya, onun biraz.
Bu son elimiz olur galiba. Ee, diğer içeriğimizi arkadaşlar hemen yazın yorumlara. Ve beğendiniz mi? Bak sanki beğenmediğiniz gibi geldi ama hemen beğeniyorsunuz. Ya yine ayrı harita. Arkadaşlar sizin şansınız bu kadar oldu.
Arkadaşlar.
Bence
Ben şuradan geçersem helal olsun bana. Geçtim.
bir adam geçti.
Arkadaşlar Allah geçtik. Hemen abone olup ve like atıyorsunuz şu an. Şu an, şu anda. Ve ailenize falan izletirseniz çok mutlu oluruz. Ailenizden kastım hani mesela nasıl desem.
Kuzenim.
Yani abone ol, olurlar. Bize çok mutlu oluruz. Ya Yusuf senin yüzünden düştüm ya.
Hayır o ben değilim.
O sensin.
Siyahlı olan değil mi? Siyahlı olan beni de düşürdü.
Yo.
Kırmızılı mı siyahlı mı?
Allah belanı. Arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır derler. Biz kandan oluyoruz şimdi.
Doğru.
Hoppa.
Tamam, ben bu sefer bitirdim onu.
Bak oradan düşmemiştim ilk el oynadığımda.
Arkadaşlar bu sefer heh, Elif'i izliyorum. Bu sefer bitirdim bu arada.
<gasps> Olamaz.
Aa, havada kaldı.
Havada kaldım. <laughs> Hayır. Yusuf hayatta arkadaşlar. En arkadaki en sağda.
Öldü.
Hadi Yusuf güveniyoruz.
Öldü. Sakın B'ye basma.
Arkadaşlar hemen Yusuf'a beğenerek enerjilerinizi şey yapın arkadaşlar.
B'ye ba- B'ye basma, tamam mı?
Hemen Yusuf'a enerjinizi gönderiyoruz.
Aa, yine aynı.
Arkadaşlar aynı turu oynadık, farkında mısınız? Hepsi aynı. Hemen Yusuf'a şanslarınızı gönderin. Hemen beğenilere. Hadi patlatın, bir on beğeni yapalım burayı.
Arkadaşlar ben şu... Allah bak görüyor musunuz? Orası patladı.
Evet Yusuf burada arkadaşlar.
Allah, köpek balığı sıçradı, gördünüz mü arkadaşlar?
Bunlar patlıyor Yusuf, uzak dur ha.
Ay ölüyordum. Bir tane adamı gördünüz mü arkadaşlar? Mavi üstünde şey var. Ne isimli? Orası zıplatıyormuş adamı.
Yapma ama sana.
Arkadaşlar şurada köpek balığı kemikleri. Onlar çok kötü patlıyor.
Allah! Yusuf kaç.
Bu tarafa gel. Allah. Ah, arkadaşlar.
Ah!
Ah!
Ya son kişiymişsin.
Arkadaşlar yedinci kişi olarak elendim ya.
Ya ah be. Hayır kazanmasın istemiyorum.
Beylen, Beylen. Ayrılıyoruz arkadaşlar Beylen.
Bakalım kaç dakikamız kalmış.
Tekrar oynuyoruz. Ee,
Tamam bir, bir, bir el daha oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü YouTube'da biliyorsunuz şey var. Bir vakit var. on beş dakikayı geçince yükleyemiyoruz niyeyse.
on beş dakikayı geçince çok yavaş yükleniyor.
Evet bir el sonra.
üç saatte falan.
O yüzden biz de alarm kurduk. Ee, bir el daha oynadıktan sonra e, kapatacağız. Oo, bak ilk defa değişik bir şey geldi. Burası çok zor bu arada.
Arkadaşlar burası çok kötü ya. U F O'lar sizi yukarı kaldırıyor.
Evet ya.
Aa. Aa, ben U F O'yu takılı kaldım. Aa!
Yusuf en baştan mı be?
Arkadaşlar hemen şunu geçtim.
Arkadaşlar U F O lazerleri çok güzel.
U F O gelmesin de. Yetişir miyim? Yetiştim be. Arkadaşlar buralar
Aa, U F O beni yukarı uçurttu. Asansöre binmeden geçti.
gelme. U F O geldi.
Uf, burada U F O'nun gelmesi iyi bir şey bu arada. Engelleri atlıyorsun.
Hadi bakalım.
Burada değil ama. Ben az önce bu asansöre binmeden geçtim Elif orayı. U F O'nun çatısına çarptım.
Yusuf yanımdaymışsın sen.
Evet.
Ah! Boşluğa düştüm.
Aa! Aa, ben de! Aa! Arkadaşlar hak kazanırız ama <gasps> aa, biçiyor adamı resmen, görüyor musun? Aa,
Yusuf'u izliyoruz. Evet. Helal olsun, koş.
yetişemem. Aa, altın kaplı adam var arkadaşlar şurada bir tane.
Bu da kazandı. Şuna bakın arkadaşlar.
Pipicik ismi.
Ya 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 ya.
<laughs>
Ya o nasıl isim ya?
Buraya gel. Aa, havada kaldılar.
O nasıl isim dostum?
<laughs>
Allah Allah ya. Çok kötü bir isim koymuş. O hayatta mı? Evet yaşıyor.
Nerede?
Hayır yaşamıyormuş, gitmiş, iyi oldu.
Öldü öldü.
O nasıl isim ya?
Pipicik. <laughs> Pipicik yirmi dokuz yirmi dokuz değil.
Arkadaşlar bu evet arkadaşlar bu elimiz de bitti. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hayır, bitmedi daha.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz Yusuf.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Trink trink trink.